Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Opel Insignia A kasa ee, stop farının değişimini göstereceğim bu videoda sizlere. Bir e, çarpmadan dolayı e, sol arka stop lambamız kırıldı. E, çamurluğumuz hasar gördü. Pardon, tamponumuz hasar gördü ve çamurluğumuz kasıldı. Bunları kaportacıda yaptıracağız zaten. E, fakat e, trafikte bu şekil gezmek suç olduğu için, e, aydınlatma sisteminde hasarlı gezmek suç olduğu için aydınlatma sistemini kaportacıyı beklemeden kendim evde yapacağım ve sizlere göstereceğim bu videomuzda. Öncelikle bagajı açıyoruz arkadaşlar. Şurada bir kapak var. O kapağı açıyoruz arkadaşlar. Şurada görünüyor mu? İki tane kelebek var. Bunları çevirerek açıyoruz. Şöyle göstereyim. İki adet kelebeğimiz, kelebek somunumuz var. Bunları söktüm arkadaşlar. Stop farımız şu an boşta. Elimizi hafif oynatarak çekiyoruz. Tek elle biraz zor oluyor ama. Hah, çıktı. Stop farımızın arkası bu şekilde. Şurada soketi var arkadaşlar. Şunu tırnağınızı hafif kastırıp çekmeniz gerekiyor. Heh. Soket şu arkadaşlar. Çekip çıkartıyoruz. Stop farımızı bu şekilde almış oluyoruz arkadaşlar. Stopumuz bu halde. Şimdi bunun arka tarafında somonlar var. Şunlar. Şu somonları sökerek şu duyu kısmını değiştireceğiz. Birazdan oraya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar şuralarda toplam altı tane şu büyüklükte vida var. Bunları yıldız tornavidayla söktük. Depo marka yan sanayi bir stop aldım ben. Şu an iki bin yirmi üçün Haziran ayındayız ve ben bunu bin iki yüz elli liraya aldım. Kargo dahil. Hoppa, stopumuz şöylece çıktı. Yeni stopumuz burada. Markası da zaten şurada yazıyor depo diye. Zaten bunların orijinallikle ilgili, aa, bir de burada üretim tarihi varmış. Ya sadece camını da değiştirebilirdim aslında ben bunun. Sadece şu dış yüzey camını. Ama ben komple değiştirmek istedim. Yani stopun da pek de bir özelliği yok açıkçası, orijinal ya da yan sanayi. Sadece bizim gruptaki arkadaşların depo markanın yan sanayide çok iyi olduğunu söylediler. O yüzden gidip depo aldım ben de. Şu altı vidayı söktükten sonra stopu alıyoruz, duyunu. Duyu bu şekilde. Şu sinyal lambası sanırım ve çok kötü olmuş. Onu da değiştirmem gerekecek. Şimdi Şunu kenara ayıralım. Etrafında da bir conta var bunun. Bunda var mı öyle bir conta? Yok. O zaman bu contayı da ondan buna aktaracağız. Şöyle tutalım. Contayı söktük. Zaten contanın şurada kanalları var. Ondan çıkarttığımız contayı aynı şekilde buraya aktarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle e, contayı oturttuk buraya. Fakat conta e, durmuyor. Yani kanalları çok küçük, geçmeli bir kanal değil. Üstünde duruyor sadece ve tutmuyor. Onun için şöyle bir Faber-Castell'in evde duran basit bir yapıştırıcısını contanın içten e, kanallarını doldurdum ve contayı yapıştırdım bu şekilde. Zaten şu dış yüzeyine hiçbir şekilde yapıştırıcı sürmüyoruz. Sadece içindeki kanala sürdük ve yapıştı o da. Çünkü e, contayı sürmediğimiz zaman, yani contayı takmadığımız zaman şunun aralarından su alacaktır ve e, stopumuzun içi su dolacaktır. O yüzden contayı değiştirdim böylece. Şimdi tekrardan montaja geçiyoruz. Hiçbir şekilde ampullerle oynamadık. Ampullerimiz duruyor. Yanlış yapıyormuşum. Şimdi buldum. Arkadaşlar conta direkt şu kanala oturuyor. Çok rahat ve düzgün bir şekilde. Çünkü buraya oturttuğum zaman şu çerçeveye, şuralara oturttuğum zaman, şu duyu üstüne takmaya çalıştığım zaman conta kayıyor sağa sola. Contanın yatağı şurası. Duyun üzerine takıyorsunuz ve daha sonra montajına geçiyorsunuz. Bu şekil direkt tam bir şekilde bir seferde oturuyor. Böylece oldu. Şimdi de vidaları sıkacağız. Arkadaşlar stopumuzun montası bitti. Montajı altı tane vida söylediğim gibi iki, üç, dört, beş, altı adet vida. Vidalarını taktık. Contasını taktık. Stopun yuvasının olduğu yeri temizliğini yaptık. Şimdi de stopu yerine takmaya geldi sıra. Bakayım tek elle yapabilecek miyiz? Şöyle. Heh. Tamamdır. Yerine oturdu. Şimdi yuvaya oturtması sırası geldi. Hoppa. Lap diye oturdu yerine. Şurası oturmamış. Heh. Güzel. Vidaların yerine çıktı. Şimdi yerine oturttuk arkadaşlar.
Şu iki somunu geri takacağız. Stopumuzun montajı bitti. Şu aralardaki açıklıklara şey yapmayın arkadaşlar. Montajla alakalı değil o. Tamponumuz kırıldı. Tampon yerinden çıktı zaten. Çamurluk biraz kasmış. Ondan dolayı tam oturmadı. Aslında yuvasında sadece arası açık kaldı şurası tampondan dolayı. O da kaportacının işçiliğine kaldı artık. Şöyle bir yakalım bakalım yanıyor mu? Güzel. Kilitleyelim. Çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Montajımız bu kadar.